Merhaba arkadaşlar. Lezzetin Adresi YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere öyle bir kahvaltılık yapacağım ki parmaklarınızı yiyeceksiniz. Çocuklarınız uyanmadan siz de bu kahvaltılığı 5 dakikada hazırlayabilirsiniz. Şimdi malzemelerime geçiyorum. Bir bardak ılık sütü yoğurma kabımın içerisine alıyorum ve üzerine bir bardak ılık su ilave ediyorum. Bir paket mayayı ilave ediyorum. Yumurtanın akını ilave ediyorum. 1 yemek kaşığı şeker ve üzerine bir bardak sıvı yağ ilave ediyorum. Hepsini birlikte güzelce çırpıyorum. Şimdi üzerine unu eleyerek başlıyorum. Bu kahvaltılık gerçekten harika bir kahvaltılık oluyor arkadaşlar. Siz de hafta sonlarında çocuklarınız uyanmadan bu kahvaltılığı yapıp sürpriz yapabilirsiniz. Şimdi unun üzerine tuz ilave edip yoğurmaya başlıyorum. 5,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Hamurumuz fazla katı olmamasına dikkat edelim. Hamuru yoğurduktan sonra bakın yumuşaklığı bu şekilde. Üzerine dereotu, maydanoz ince ince kıydım. Onu ilave ediyorum. Ve üzerine tulum peyniri ilave ediyorum. İsterseniz siz kaşar da kullanabilirsiniz. İkisini birlikte karışık kullanabilirsiniz.
Hepsini birlikte güzelce yoğuralım arkadaşlar. Tekrar güzelce yumruklayarak yoğuralım. Yoğurduktan sonra üzerini kapatıp 15-20 dakika mayalanmaya bırakıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hamurum şahane bir şekilde kabarmış. Şimdi üzerini açıyorum. Hamurun havasını aldıktan sonra tepsime koyacağım arkadaşlar. Tepsinin tabanına yağlı kağıt serdim ve hamurun tamamını boşaltıyorum. Elimi sıvı yağ batırarak eşit bir şekilde tepsime yayıyorum hamuru. Eşit bir şekilde olmasına dikkat edelim arkadaşlar. Elimle bastırarak eşit bir şekilde tepsime yayıyorum arkadaşlar. Şimdi de dilimliyorum. Hamur kesme aparatıyla güzelce dilimliyorum arkadaşlar. İsterseniz kare şekli, isterseniz de baklava dilimi şekli verebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, bu şekilde dilimledikten sonra üzerini kapatıp biraz da tepsi mayası için tekrar dinlenmeye bırakacağım. Gördüğünüz gibi dilimledim. Harika bir görünüşü var bakın. Bu şekilde yaptığımız zaman piştikten sonra çıkarması da daha kolay oluyor. Şimdi üzerini kapatıp tekrar dinlenmeye bıraktım. Bakın gördüğünüz gibi tepsi mayası oldu. Harika bir şekilde kabarmış. Şimdi üzerine yumurta sarısı sürüp fırına göndereceğim. Yumurta sarısının üzerine birazcık 2 tatlı kaşığı kadar süt ilave ediyorum. Ve üzerine sürüyorum. Havasını indirmeyelim arkadaşlar. Yavaş yavaş sürelim. Üzerine isterseniz çörek otu, isterseniz susam serpiştirelim. Ben çörek otu kullandım. İsterseniz siz susam da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi fırından çıktı. 180 derecelik fırınımda yarım saat kadar pişirdim. Bakın yumuşaklığını göstereyim sizlere. Gayet yumuşak oldu. Şimdi dilimlediğim yerden çıkartıp sizlere dokusunu da göstereceğim. Hala çok sıcak, almakta zorlanıyorum. Bakın alması çok kolay oluyor. Önceden dilimlediğimiz için. Gerçekten çok güzel bir kahvaltılık. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Bakın yumuşaklığına. İçi de göz göz oldu. Maydanoz ve dereotu da çok güzel bir lezzet katıyor. Mutlaka siz de bunu deneyin arkadaşlar. Tarifimin sonuna geldim. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Eğer tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olup beğeni ve yorum bırakmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.